Bizim burası ana yurt değil mi? Namazları 4
<laughs> Dur, konuşacağız abi. Az bir müsaade istiyorum inşallah.
Tamam.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. 5.30 olarak haber vermiştim. Öncelikli olarak özür diliyorum. Misafirlerim geldi. Bir 10 dakika falan, 12-13 dakika geciktik. Bu aşıyla alakalı bana son günlerde çok soru gelmeye başladı. Şimdi herkese tek tek cevap vermek biraz zaman alabiliyor. Ben de bununla alakalı kardeşler kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Tabii ben bu konuda bir doktor değilim. Konunun uzmanı olma gibi bir iddiada taşımıyorum ama şunu görüyorum. Yani yaklaşık 1,5 yıldır süre gelen bu süreç içerisinde gelişen olay Müslümanların lehine gelişmiyor. Yani dünyayı şu an kontrol etmeye çalışan küresel bir egemen güç var. Yani bunlar iblisler topluluğu diyebiliriz. Onların yerel, lokal ayakları var malumunuz. Özellikle bu koronavirüs çıkmadan önce daha önce bunların Armageddon projesinde olduğu gibi efendiler ve köleler algısı üzerinden bir hayat inşa etmeye çalışıyorlar malumunuz. Konu uzun, oralara çok girmeyeceğim. Kısa ve özet geçmeye gayret edeceğim. Bugün gelinen sürece baktığımızda küreselcilerle ulus devletçilerin aslında bir alan hakimiyeti savaşı var. Ve şu anda Dünya Sağlık Örgütü sermayeyi, medyayı daha fazla kontrol ettiği için daha baskın bir güç haline dönüştüğünü söyleyebiliriz. Ve şu an gelinen aşı süreciyle alakalı ilginçtir mesela dünyada biraz iş rutine doğru giderken Türkiye'de işte biraz turizmin önünün açılmasıyla ilgili tamamen bir göreceli bir manipülatif algılar üretildiği kanaatindeyim. Malumunuz 2 Ramazan'dır ibadetleri bile ifsad etmeye çalıştılar. Yani adamların derdi başka. Yani bunlar devletçi düşünen, alın kimsenin namazına, sakalına fazla inanmayın yani. O insanların hayatına tanıklık etmeye gayret edin. Şimdi bu aşıyla alakalı yaklaşık 33 milyon kişiyi aşılamışlar. Bakın çok enteresan bir olay yaşanıyor. Bu aşı yeni üretilen bir aşı. Test edilmiş, denenmiş, bunun faydasının, zararının ne olduğu tam bilinmiş değil. Bir kere yoğun bir korku üretiyorlar insanlar üzerinden. Allah bilir, ben böyle tamamen varsayımlar üzerinden hareket etmeyi de çok doğru görmemekle birlikte şunu söyleyebilmek mümkün. Yani bunlar ekini ve nesli ifsad etmek istiyorlar. Bu çok açık Kur'an'ın ifadesiyle. Kardeşler, Müslüman doktorların, iş bilenlerin inisiyatif alması gerektiğini düşünüyorum.
Fakat bununla alakalı yeterli bir inisiyatif oluşturmadı. Ben şahsen aşı olmayacağım. Yani tabiri caizse direnebildiğim yere kadar direneceğim. Ve bunlara hiçbir şekilde itimat etmiyorum, güvenmiyorum. Yani ben sevdiklerimi, değer verdiklerimi aşı olma konusunda yani çıkıp bunun anti propagandasını yapmıyorum ama çok soru geldi. Ben olmayacağım kardeşler. Yani ve ben bunlara güvenmiyorum. Bu aşının bir hayır getirdiği ve getireceği kanaatinde de değilim. Yani şartlar, zemin ilerleyen süreçte ne gösterir bilmiyorum. Allahu alem. Yani adamlar bu aşıyı olmayanlara yaşam alanını daraltırlar, uçağa bindirmezler, otobüse bindirmezler. Bakalım aslında toplu olarak bu yönüyle müminler ortak bir mazlumlar bir tavır geliştirebilse bu zalimler geri adım atmak zorunda kalacaklar. Ama şu anda bir algı yönlendirmesi yaşıyoruz. Bakın korona sürecindeki özellikle ilaçların ciddi anlamda bir faydasından ziyade zararının olduğu tescillendi. Entübe olanların büyük bir çoğunluğu neredeyse çok zor ölümle, hatta birçoğunun öldüğünü de şahit olduk. Dolayısıyla bu insanlara biz güvenmiyoruz. Ve ilginçtir, normalde insanların kardeşler başı sıkışınca, bir derdi kederi olunca, bela ve musibeti olunca şeydir, Allah'a yönelir, tövbe eder, istiğfar eder, bağışlanma diler. Hatta Ankebut suresinde onlar bir gemide dalgaya yakalandıkları vakitte Allah'tan bağışlanma dilerler, bizi kıyıya sağ salim çıkar da sana yeniden kulluk edelim derler. Biz onları kıyıya sağ salim çıkartırız. Onlar tekrar isyanlarına kaldığı yerden devam ederler. Farkında mısınız? Allahsız bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Bakın Allah hiçbir planlamalarında yok. Ve işin garip tarafı, kendini İslam'a nispet edenler de Allah üzerinden bir planlama yapıyor değiller. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün, Sağlık Bakanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı'nın, yok işte Bilim Kurulu'nun izahatlarına, açıklamalarına Allah'ın sözü kadar, Allah'ın sözünden daha fazla değer verilir bir hale geldi. Üzülerek beyan edeyim ki bu imtihan iyi verilmedi. Bakın bir yıldan fazladır tüm İslami camialar bütün çalışmalarını sekteye uğratmış bir vaziyetteler. Adeta sosyal ilişki bitti, cemaatsel çalışmalar bitti. Yani herkes her şeyi resmi ağızlara bırakmış bir vaziyetteler. Böyle mi olmalıydık?
Yani gelinen süreç bu mu olmalıydı? Tabii ki bir musibet varsa Allah'a sığınırız, bir hastalık varsa tedavisini ararız. Bir şeyi körü körüne karşı gelmeyiz. Sırf muhalif olduğumuz için reddetmeyiz. Ama bu algı yönlendirmesini de kabul etmek herhalde bir müminin kabul edeceği bir husus olmasa gerek. Dolayısıyla burada zihni bir yenilmişlik söz konusudur. Yani işin özeti, ben, ailem, sevdiklerimi, kardeşler bu yönüyle bir aşı içerisinde olmasını, aşı vurulmasını tavsiye etmiyorum. Biz vurulmayacağız. Direnebildiğimiz yere kadar da direneceğiz. Ve bakın bu aşıların, vurulanların ne oldu ve ne olacağının faturası sonradan çıkacak. Yavaş yavaş çıkacak. Bir sürü algılar var. Allah bu zalimlerin şerrinden, planlarından mazlumları, müminleri muhafaza eylesin. Bu iblislere, bu zalimlere hiçbir alanda güvenilecek durumda değil. Ben kesinlikle şiddetle bu aşıdan kaçınılması gerektiği kanaatindeyim. Ben böyle yapacağım. Ama takdir sizin kardeşim. Yani herkes sonuçta kendi tercihinden mesuldür. Hesabını Allah'a verecektir. Ben bu zalimlere hiçbir şartta ve zeminde güvenmiyorum. Ha, yarın çıkar, güvenilir kaynaklar bununla alakalı bize sağlıklı, ikna edici bilgiler verir. Yani biz bir şeyi körü körüne reddetmeyiz. Ama bugünkü bu mücrimlerin ve zalimlerin yönetiminde olan hiçbir algıya güvenmemiz mümkün değildir. Ve ortaya çıkan fatura da müminlerin ve mazlumların lehine değildir. Bakın o alçak herifler maskesiz dolaşıyorlar, aşı vurulmuyorlar. Yani 10 yıldan fazladır Bill Gates Afrika'da bir sürü tabii kimse takip etmiyor. Yüz binlerce belki milyonlarca çocuğu imha ettiler bunlar. Yani arzın, yeryüzünün sahibi ilahı gibi görüyorlar kendi. Sanki kendileri ölüp gitmeyecek. Yeryüzünde yaşamayı becerebildiler de uzayda hayat arıyorlar. Mars'ta hayat arıyorlar. Ayda hayat arıyorlar. Ya bunlar ekini ve nesli ifsad eden mücrimlerdir, zalimlerdir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Dünyanın korkuları üzerine sıkıştırılmış bir vaziyette. Tabii bunlar bu zalimane planlarını yaparken aklıma Şura suresinin 30. ayeti geliyor. Yani hiç olmazsa meal olarak onu da hatırlatmak istiyorum. Yani bugün işlenilen, yaşanılan, başımıza gelenler, Rabbimizin ifadesiyle başınıza gelenler kendi ellerinizle işlediğiniz günahlardan dolayıdır. Ama Allah buna rağmen çoğunu affeder. Yani şimdi hiçbir şey gelişi güzel olmuyor.
Allah Azze ve Celle kullar için hayır murad eder. Nisa 79. Başınıza gelen her iyilik Allah'tan, her kötülük kendi nefsinizden, kendi ellerinizden, kendi tercihlerinizden dolayıdır. Allah Azze ve Celle imtihan eder, zorluk verir, sıkıntı verir. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havf vel cu'i ve naqsin minel emval vel enfus ve semerat ve beşşiris sabirin. Allah sizleri, bizleri imtihan edecek korkuyla, açlıkla, mahsullerden eksiltmekle ve enfusi, nefsinizle, sizi sizle imtihan edecek. Ve beşşiris sabirin. İşte o vakitte sabredenleri müjdele. Yani bakıyoruz bugün ne oldu? Yani Allah'a mı yaklaştı insanlar? Ahiret planlaması mı yaptılar? Çoluğunu çocuğunu neslini İslam'a göre mi yetiştirdiler? Sahip oldukları imkanları nimete, şükre mi dönüştürdüler? Yok, azgınlıkları artıyor. Bakın korona bitince deniz kenarlarına, zina merkezlerine, eğlence merkezlerine, yani tamamen hep bir seküler bir hayat. Biz Müslümanız. Allah'a hesap vereceğiz. Mümince hareket etmek zorundayız. Bunu da inşallah izah etme ihtiyacı hissediyorum. Küçük bir açıklama daha yapayım. Bugün akşam saat 8'de konulu tefsir çalışmamız devam edecek. Kur'an'a Nebevi Davet sayfasından, Kalemder'den de yayınlanıyor. Her pazar yapmış olduğum Esma-i Hüsna dersini yarın Allah lütfederse saat 10'da bir özel bir açıklama yapacağım. Bir süre Esma-i Hüsna derslerine ara vereceğim. Canlı yayınlara ara vereceğim. Ama yarınki dersi yapacağım. Yarın daha etraflı bir açıklama yapacağım. Tekrar görüşmek ümidiyle Allah'tan sizler için hayırlar diliyorum aziz kardeşlerim. İnşallah görüşmek umuduyla. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.